Merhaba arkadaşlar. Bugün geçenki sosyal dersimizden tekrar yapmak istiyorum. Ben Türkçe tekrar yaparken yanımda İngilizce altyazı olacak. Şimdi sosyal bilgilerde geçen dersimizde tarihe yolculuk konusunu işledik. O konuda neler işledik biz? Mezopotamya neresidir? Tarihi öncesi ve tarihi devirler ne demektir? Yazı ve tekerlek ne zaman ve kim tarafından bulunmuştur? Mezopotamya medeniyetleri hangiler, hangileridir? Şimdi ilk önce Mezopotamya neresidir onu bulalım. Şimdi Anadolu'nun altı, yani Türkiye'nin altı Mezopotamya. Şimdi Anadolu'nun doğusundan şuradan Dicle akıyor, şuradan da Fırat akıyor. Ve bunun arası da Mezopotamya. Yani şu bölge Mezopotamya. Yani bugün İran ve Irak'ın olduğu bölgeye Mezopotamya diyorlar. Diyoruz. Tabii geçmişte öyleydi. Şimdi diğer konumuz tarih öncesi ve tarihi devirler ne demektir? Şimdi yazının bulunmasıyla tarih ikiye ayrıldı. Bir, tarih öncesi devirler ve tarihi devirler. Şu an biz tarihi devirlerdeyiz. Yani şu an yazının icadı ve İsa'nın doğumuyla beraber milat oldu. Yani sıfır oldu. Ve şu an biz de iki bin yirmi ikideyiz. Şu an yazıda eksi üç bin iki yüz yılında bulundu. Yani üç bin iki yüz küsür yılında bulundu. Çok geri bir zamanda bulunmuş. Peki diğerkisi, yazı ve tekerlek ne zaman ve kim tarafından bulunmuştur? Şimdi bu çok önemli. Zaten yazı e, tarihi ikiye böldüğüne göre çok önemli buluştur. Şimdi Sümerler tarafından yazı ve tekerlek bulunmuştur. Yazı e, üç bin beş yüz üç bin iki yüz yıllarında bulunan bir şey. Ama tekerleğin ne zaman bulunduğunu bilmiyoruz. Sadece taşlara kazılmış, hani eskiden taşlara kazıyorlar ya resimleri. Onlardan ilk önce tekerleği at arabasında görüyoruz. Şurada hatta bir tane fotoğrafı var hemen. Şurada taşa kazılmış bu at arabası ve gördüğünüz gibi şurada da bir tane tekerlek var. Yani ilk önce Sümerlerden görülmüş. Belki Sümerler de bulmamış olabilir. Belki onlar da şey yapmış olabilir. Ama biz Sümerler ilk tekerleği bulan kişi diye biliyoruz. Peki Mezopotamya medeniyetleri hangileridir? Sümerler Mezopotamya medeniyetlerinden.
Peki başka ne var? Akadlar var, Elamlar var, Babiller ve Asurlar ve Sümerler var. Şimdi Sümerler yazıyı buldu. Evet. Peki Anadolu'ya yazıyı kim getirdi? Ben ilk önce Sümerler getirdi diye düşünüyordum ama yanlış düşünüyormuşum. Sümerler yazıyı buldu ve tabii Mezopotamya yazıdan, yazıdan yararlanmaya başladı. Asurlar da ticarette çok iyiydi. Ve Asurlar dedi ki bölgemizi genişletelim ve Anadolu'ya doğru bir kayma oluşuyor. O kaymada da Anadolu'nun birazını alıyor. Ve o tarafa gidince ticaretten yazıyı Türklere öğretiyor. Yani hani mesela beş kilo domates aldı. Şimdi beş kilo domates aldı. Mesela karşıdaki diyor bu ne? Bu yazı denilen şey diyor e, Asurlar. İşte böylece öğrenmişler Anadolu ve Anadolu'da yazıyı öğrenmiş. Evet, bunları işledik kabaca. Şu an biraz daha işleyince bir tane daha video çekeriz. Siz de ben de tekrar ederiz. Yeni videoda görüşmek üzere. Bye.